Benim gözlemlediğim başarıya giden insanların üç ortak özelliği var. bir. Uykuyu sevmezler. iki. Bir karar aldıklarında ya da bir işi hedef görüp yapılacağına karar verdiklerinde anında yapmak isterler. O işi hemen yapıp kafadan silerler. üç. Hafızaları çok güçlüdür. Yaptıkları iş planını, işi, kişileri, isimleri ya hepsini unutmazlar, devamlı hatırlarlar ya da yüzleri, isimleri kesinlikle unutmazlar ki bu da kafalarında birçok şeyi birleştirmelerine yardımcı olur. Bu üç nokta bu adamları başarıya